Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen yerli ve milli silahlı hava aracımız ANKA 3 gövde içerisinden mühimmat atışını başarıyla gerçekleştirdi. Hedefi 12'den vuran ANKA 3 operasyonel kabiliyetini ve mühendislik becerisini bir kez daha kanıtladı. Anka 3 ilk motor çalıştırmasını 2023 yılında yaptı. 28 Aralık tarihinde gökyüzüyle ilk buluşmasını gerçekleştirdi. Anka 3 yeni bir başarıya daha imza attı. Aselsan'ın yerli ve milli üretimi TOLUN mühimmatıyla 20.000 fit irtifada 180 knot hızla atış gerçekleştirildi. Hedefini tam 12'den vurdu. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de gelişmeyi sosyal medya hesabından paylaştı. Bu başarı ortak bir hedefe inanan çalışanlarımızın azmini yansıtıyor değerlendirmesinde bulundu. Anka 3 düşük görünürlük, turbofan motorun getirdiği yüksek hız ve dahili istasyonlardaki yüksek taşıma kapasitesiyle önemli bir fark oluşturuyor. 40.000 fit irtifada görev yapabiliyor ve 10 saate kadar havada kalabiliyor.
3, 2, 1. Tolun ayrıldı şimdi.
TOLUN füzesi ise özellikle inlerine saklanan teröristlerin korkulu rüyası. Yeni nesil mühimmatın uçaktan bırakılmadan önce kapalı olan kanatları uçaktan bırakıldıktan bir süre sonra açılıyor. Bu kanatlar en uzun menzil için gerekli aerodinamik kaldırma kuvvetini sağlıyor. TOLUN yapısal olarak güçlendirilmiş hedeflere ve sığınaklara karşı etkin olarak kullanılabiliyor. Bu mühimmat 55 kilometre menzil içindeki 1 metre kalınlığında basınçlı betonu delme ve içeride patlama özelliğine sahip.